Selamünaleyküm dostlar. Önemli bir gelişmeyle başlayalım. Bir hafta önce Zengezur bölgesinde Azerbaycan'ımızın kurtardığı tek köyünde Ermeni ve Azerbaycan askerlerimiz arasında göğüs göğüse kavga çıktığı ifade edilmiş. Birkaç gün önce bilindiği gibi tek köy Azerbaycan ordumuzun sızma operasyonu sonrasında alınmış. Ermeniler direnememişti. Bu bölgede göğüs göğüse bir çatışma çıktığı ifade ediliyor. Ermeni mahalle sakinlerinden birisi göğüs göğüse çıkan kavganın nedenini anlatırken Azerbaycanlılar buranın meralarını almış durumdaydı. Tabi Ermeniler işgal etti ifadesini kullanıyor. Daha sonrasında Azerbaycan ordumuz surlar inşa etmeye ve üzerine Azerbaycan bayrağı dikmeye başladı. Ermeni muhafızları da aynısını yaptı. Onlar da Ermeni bayrağı dikmeye çalıştı. Azerbaycan askerleri daha sonrasında Ermenistan bayrağını yakından görmek istemediklerini söylediler ve onlardan birkaç metre ötede bu bayrağı indirmelerini emrettiler ve hemen yakınını hedef aldılar. Fakat Ermeni askerlerin geri çekilmediği, daha sonrasında göğüs göğüse çarpışma oldu ve ardından dostlar Ermeniler bakın şu ifadeyi kullanıyor. Biz Azerbaycanlılardan daha fazla olmamıza rağmen göğüs göğüse çarpışmada kazandılar şeklinde bir Türk'ün kaç Ermeniye bedel olduğunu da anlıyoruz. Daha sonrasında Ermenistan tabii ki de bu bayrağı buradan indirmiş durumda. Günün en önemli gelişmelerinden bir tanesi ki haberin zaten altı Nisan'da Ermenistan medyasında paylaşıldığını gösterelim. Şu şekilde Ermenistan medyasında haber servis edilmiş durumda. Bir taraftan da tabii ki de Ermenistan'a Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü askerlerinin gideceğini kaç gündür söylüyoruz. Buna ilişkin yeni bir açıklama geldi. C S T O barış güçlerinin Ermenistan'a olası konuşlanma tarihinin Ermenistan tarafına bağlı olduğu Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova tarafından ifade edilmiş durumda. C S T O barış güçlerinin Ermenistan'a olası konuşlanma tarihinin tamamen Ermenistan'a bağlı olduğu ifade edilirken, buraya asker gönderme misyonu hakkında konuşurken kendisi bizzat Top Erivan'da açıklamasını yapıyor. Zaharova, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un Rusya'nın Ermenistan'ın C S T O barış güçlerini kabul etme konusundaki ilgisinden memnun olduğunu da not düşmüş durumda. Rusya yine Türk'ü Türk'e kırdıracak. Kırgızistan, Kazakistan ve yine Türklerle düşman olmayan Tacikistan'dan bahsediyoruz. Bunun dışında Belarus ve Rus askerleri de bölgeye gelecek. Moskova bu adımın bölgedeki durumu istikrara kavuşturacağına inanıyor. Yani tam tersi olacak aslında. Hem Rusya hem de diğer müttefiklerin buna hazır olduğu ifade edilmiş. Dün zaten dostlar haberini servis etmiştik. Bilindiği gibi Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü Genel Sekreteri İmam Galit Tasmagambetov bizzat Kazakistan'a gitmişti. Bu haberi dediğimiz gibi servis etmiştik. Dolayısıyla tekrar etmiyoruz.
Tokayev, C S T O Genel Sekreteri Tasmagambetov'u kabul etmişti. Tasmagambetov muhtemelen diğer ülkeleri de ziyaret edecek ve Ermenistan'a kaç asker gönderecekleri konusunda görüşmeler yapacak. Zaharova, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un açıklamalarına değinirken hem Rusya hem de diğer müttefikler buna hazır açıklamasını yapıyor. Bu tür kararlar Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü tarafından koordine edilir, kabul edilir ve en üst düzeyde onaylanır. Ermeni ortaklar hazır olduğunda taraflar örgütün belirli gözlem misyonu türlerini güçlendirme işine geri dönecekler değerlendirmesini yapıyor. En son bilindiği gibi Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütü Kazakistan olaylarında, Ocak olaylarında devreye girmişti. Geçen yıldan bahsediyoruz. Bu olaylardan sonra bir anda aradan yirmi dört saat geçmeden neredeyse kırka yakın Rus uçağıyla, İlyuşin uçaklarıyla Rus ordusu Ermenileri de alarak bölgeye gitmişti. Tabii ki de asıl Rus askerlerden oluşuyordu. Kazakistan'da kontrolü sağlamaya çalıştıkları iddia edilmişti. Aslında o an kimse ne olduğunu anlamamıştı. Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan'ın da Moskova'da Rus mevkidaşı Lavrov'la düzenlediği basın toplantısında bir C S T O misyonu gönderme karar taslağının masada olduğunu ve taslak üzerinde çalışmaların sürdüğü açıklamasının yirmi Mart'ta yapıldığını da hatırlatalım. Aynı zamanda Erivan ortaklarından Azerbaycan'ın Eylül operasyonuna ilişkin siyasi bir değerlendirme bekliyor. Dolayısıyla Kazakistan ve Kırgızistan'dan nasıl bir hamle gelecek biz de açıkçası merakla bekliyoruz. Tam da Türk Devletleri Teşkilatı'nda bu kadar ilerleme varken neyi hedefliyorlar dediğimiz gibi soru işareti. Lavrov'un bugün Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu ile görüşmeye başladığını da hatırlatalım. Kendisi Türkiye'yi ziyaret ediyor. Bu arada dostlar şunu da söyleyelim. Azerbaycan ordumuz yine bir tatbikata başlamış durumda. Azerbaycan Kara Kuvvetleri'nin yeni bir tatbikata başladığına dair iki bin yirmi üç Muharebe Eğitim Planı'na uygun olarak yeni görüntüler paylaşılıyor. Son dönemlerde aslında Türkiye-Azerbaycan tatbikatlarını görmüyoruz. Neredeyse iki üç ay oldu. Genellikle sık sık tatbikat yapılırdı. Neden tatbikatların yapılmadığı konusunda da açıkçası soru işaretleri var. Umarız İran'a karşı özellikle Nahçıvan sınırında yeni tatbikatlar yapılır. Güney Azerbaycan Milli Hareketi Genel Başkanı Mahmut Ali Çehreganlı kendisi Güney Azerbaycan'dan çekilmiş traktör takımının yeni bir videosunu paylaşıyor. Videoya baktığımızda sen çağırırsan gelirim ben, sen yaşa Azerbaycan, ayıbı yok ölürüm ben şeklinde halkın slogan attığı ifade edilmiş. Sen bu gençliğin karşısında yenileceksin şeklinde İran rejimine karşı Mahmut Ali Çehreganlı'nın açıklamalarına yer veriliyor. İran rejimi derken beklenen görüşme başlamış durumda. Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Faysal bin Ferhan'ın İranlı mevkidaşı Hüseyin Emir Abdullahian'la Çin'in başkenti Pekin'de bir araya geldiğini görmektesiniz.
Tam da bu zirve öncesinde Yemen Cumhurbaşkanlığı Liderlik Konseyi Başkanı'nın Suudi Arabistan Savunma Bakanı'nı kabul ettiğini görmektesiniz. Muhtemelen Yemen'de çatışmaların bitmesi bekleniyor. Pakistan Yüksek Mahkemesi'nin faşist rejimin aşırı baskısına rağmen Pakistan Anayasası'nı savunan tarihi kararı ardından İmran Han'ın çağrısıyla Pakistan genelinde teşekkür günü kutlamaları düzenleniyor. Yine Beyaz Saray'dan resmi açıklama yapıldı. Biden'ın on bir ila on dört Nisan tarihleri arasında İngiltere ve İrlanda'yı ziyaret edeceği de not düşülmüş. İstanbul'da terör operasyonu düzenlendi. İstanbul'da terör örgütleri D H ve El-Kaide'ye yönelik on altı teröristin gözaltına alındığı ifade ediliyor. İstanbul Emniyet Müdürlüğü D H ve El-Kaide terör örgütleriyle çatışma bölgeleri irtibatlı faaliyet yürüten kişilerin yakalandığını duyurdu. Ülke için tehlike oluşturdukları değerlendirilen yabancı terörist savaşçıların yakalandığı ifade ediliyor ki maalesef ülkemizde o kadar çok artık sürekli terörist yakalanıyor ki bunlar buraya nasıl gelmiş? Bu da aslında tartışma konularından bir tanesi. Evet, MİT çok başarılı. Neredeyse P K K'lı kalmadı ülkede, fakat bunlar zamanında buraya nasıl gelmiş? Özellikle terör örgütü D H militanları, bu da soru işareti. Yine Ürdün'ün başkenti Amman'da İsrail güçlerinin Mescid-i Aksa'ya yaptığı baskınlar protesto ediliyor. İsrail'in Ürdün'deki büyükelçiliği yakınında göstericiler toplanmış durumda. İsrail Büyükelçisi'nin sınır dışı edilmesi çağrısında bulunuldu. Ki İsrail akıllanmıyor. Dün gece yine bir kez daha dostlar Mescid-i Aksa'ya baskın düzenlenirken Kıble Mescidinde bulunan kauçuk kaplı mermi ve coplar yine burada kameralara yansımış durumda. İsrail polisi Mescid-i Aksa'daki Müslümanları dışarı çıkartarak avluyu tamamen boşaltıyor. Alçak görüntüler yine servis edilmiş durumda. Maalesef bunlar bizleri şaşırtmıyor. Yine kısa bir videoda paylaşacağız fakat iki cümleyle aktaralım. Aselsan'dan yeni bir ürün duyuruldu. Toygun Elektrooptik Sensör Sistemi'nin Aselsan tarafından ilk kez tanıtıldığı ifade ediliyor. Bir sonraki videomuzda kullanım alanlarından da bahsederiz. Son bir haber aktararak videomuzu noktalayalım. Kırgızistan medyasındaki habere göre Ukrayna kırk bin savaşçıyı karşı saldırıya hazırlıyor. Ukrayna askerlerinin ve komutanlarının eğitiminde kırk bin kişiden oluşan sekiz yeni saldırı tugayının eğitildiği ifade edilirken, özellikle bu birliklerin dostlar Bahmut'a yönelik büyük bir saldırı düzenlemesi bekleniyor. Bahmut bilindiği gibi yüzde seksen oranında Rus Wagner grubu, dolayısıyla Rus ordusunun işgali altına geçmiş durumda. Bir sonraki videomuzda dünyadan son haberleri aktarmak ümidiyle hoşça kalın.